severem ben o kızı onun rengi sarı yola dibinde toxlu pulu isim kesinde dar yola girende ben evine evinde fantali yola bizim aydınımızın da sevgilisi el nareydi bizim aydınımızın da sevgilisi el nareydi bir yer ibar hezinin olmadık yıllar yarı var hazinin onlar kullar idi. Üzü aydan da göze, göz kaşı kaptar idi. Değişmemişem cüleyim, sen diyen değilim. Gezirsen kiminle gez, inanın diyen değilim. Bu medil istemem de değişen diyen değilim. Bu sözlerden sonra kanıyonun kahkareydi sözlerden sonra kamyonun kaplarıydı bir yarı var haznenin oladı eydi bir yarı var haz